Kimsenin dışarı çıkmasını istemiyorsanız veya evinizde sinek veya başka hayvanların bulunmasını istemiyorsanız, bu durum özellikle can sıkıcı olabilir. Kapının kolayca açılması riski her zaman vardır. Bu çok çabuk gerçekleşebilir. Özellikle de kapının kolu yoksa, genellikle kapıyı düzgün bir şekilde kapatamazsınız. Ve burada tek yapmanız gereken, şu anda dışarıda asılı olan mandalı buraya asmak. Bunun nedeni, burada gördüğünüz gibi kapının blok olması ve artık kolayca açılamamasıdır. Tekrar açmak için çok fazla güç kullanmanız gerekir. Bu, rüzgarın artık sorun olmayacağı ve evcil hayvanlarınızın artık kapıyı açamayacağı anlamına gelir. Açmak isterseniz mandalı tekrar çevirmeniz yeterli. Kapıyı çok hızlı ve kolay bir şekilde açabileceksiniz. Bir kez denedikten sonra, bunu gelecekte yalnızca bu şekilde yapacaksınız çünkü gerçekten daha kolay olamaz. Kanalımıza abone olarak desteğinizi esirgemeyin.